Selam arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Ee, evet başlayalım. Bugün part sekiz yapıyoruz bebeğim. Harika bir video olacak. Ee, ben Brawl Pass'i bitirmiştim. Ee, ve dükkanda ücretsiz bir çarkımız var. Hemen onu da çevirelim. Güzel bir şey çıkabilir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Valla ne diyeyim, sesi de ayarlamaya çalışıyorum. Hayır verme, bir jeton verme ya. Neyse ya. Biz bu, bu tur e, kasacağız. Kasma videosu. Yeni şeyler gelmiş dükkana. Beleş bir şey var mı diye bakıyorum. Şunu da çekelim. Ee, şimdi Beast mücadelesine girelim. Lan. Şu Beast jetonlarına ihtiyacımız var. En hızlı bundan kasabiliriz. O yüzden bundan kasıyoruz. Bu video tamamlamaya çalışacağız. Video uzun olmasa iyi olur. Çünkü izlemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, Brawl Stars kutu açılımı videosu efsane bir video oldu. yedi bin üç yüz izlenme olmuş arkadaşlar. Tev, e, şey desteklerinizi bekliyoruz. Ee, başlayalım. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar kutu açılımı videosu da gelecek. Brawl Pass gelsin de kutu açılımı öyle bir yapacağım ki. mister Beast. Yukarıda I love you Carl's mom. Carl annesini çok seviyor. Koş. Muzumuzu atalım. Abi adam topla geçti ya. Yine emoji gelmiş bu arada chat. Göstereceğim. Uçalım şurada. En öndeyim galiba. Hayır. Aa, en önde bir tane adam var. Emojimizi de atalım. Muzumuzu attık. Atalım, belki birisi takılır. Lan. Ne oluyor lan? Kamera şeyi Kamera şeyi uçtu lan.
Şuraya koysak ne olur? Tamam. Tur bitti abi. Güzel. Güzel geçtik. Hangi harita geliyor? Biz ve önce arkadaşlar geldi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Hayır. Ya adamlar. Ben bildiğim şeyi yapıyorum. Ya bazen geçiyorum da ben buradan. O yüzden denedim. Hayır. Tuş çalışmadı. Ya. Abi nasıl? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim abi. Ya herkes gitti. Ya başlayın böyle işi. Ah. on tane mi ya? Şeyden var mı? Aa var. Şundan çevirin. Çevirip geliyorum. Geldim chat. İnşallah biz jetonları çıkar. Hadi lütfen P L S P L S P L S please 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 please. yirmi beş verdi, güzel. Şimdi şu, bakın mister Beast Kes diye bir tane Kes diyorum ya. Jesse Casey kesesi, yani mister Beast'in kesesi anlamında Türkçe'de bir yine özel hareket geldi. Yani ona bakacağız. Penguin Means geldi. Güzel. Sanki bu hapisten çıkmış gibi, şuna bakın ya. El kelepçeli, ayağı kelepçeli. Şimdi biz özel şeye bakalım. Özel şeye bir göz atalım. Ben de ilk defa bakıyorum ifadelerde. İn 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 in. Aha. Ha bu şey. Muz gibi lan bu. Muzla aynı.
Ay bu muzlu aynı. Ya ben de güzel bir şey sanmıştım. Ya ay yanlışa gittim. Yes. Başlayalım. Fazla uzatmadan. Bottan bir şeymiş zaten. Güzel bir şey sandım, böyle güzel yeni dandikmiş. Muzlu aynı. Galiba. Öyle sanıyorum. Ama ondan da çıkarmak istiyorum. Özel emoji. Her yerde lele poplar, mevlik poplar. Koş. Muz attım. Abi hayır. Ay takılmadı. Ay çok fazla bastım. Yeni dansımızı yapalım bari. Lan. Adamda da aynısından var. Al lazer bende var da kullanmıyorum kanka. Merdiven çok kayıyor. Neyse gelelim. Kaybederiz maybederiz. Yamuluruz sonra. sekiz dakika olmuş. Çüş. Yes. Bu turda kazasız belasız geçiyoruz. Ya bir şöyle taç alsam güzel olur. altmış beş tane tacımız var. Spin goes on. Şöyle bir taklit biliyordum. Ama yamuluyoruz sonra. Ya burası beni çok gıcık ediyor. Tamam geçtik.
Yes! Son anda. Son anda geçiyoruz chat. Papa G. Eğleniyoruz. Ve sonuna da Bloodlust çıksa mülk olur. Labirent. Güzel. Bunda çok az iyi oynuyorum. Yani fazla iyi oynandığım söylenmez. Çok az. Şöyle ittirmeye çalışsam. Ay. Korktum bir anda. Bazen var ya muzla yorumumuzu katıyoruz yani. Öyle bug olabiliyor. O bug nasıl oluyor? Şimdi bir adamın iyice dibine girmemiz lazım. Ama bazen çalışıyor. Adamın iyice dibine girmemiz lazım. Sonra bazı... Lan! Ulan gerizekalının... Kafayı yiyeceğim. Ya kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya. Ya keşke benim de olsaydı ya. Taş biriktireceğim ben chat. Taş biriktireceğim. Benim tek çözümüm bu. Turnuvaya da gelmiyor. Oynamıyorum zaten onun yüzünden. Hep karakter veriyorsunuz ya. Ben karaktere fazla önem vermiyorum. Vermiyorum derken böyle sev sevmediklerimi vermiyorum. Yani benim için hareket daha önemli. Özel hareketlerden. Lan! Ya oğlum beni yine tıkkınız suya. Ya kaydı. Oha lan, adamın üstüne düştüm. Adam suya düştü. Bar oldu. Abi hayır. Çok güzel de ilerledim ya. Ya yeter.
Kaybedeceğim abi. Üf. Bu da adam da bekliyormuş zaten. Adamı da içeri soktum, kendimi de soktum. Ya ha. Hayır. Hayır. Zıpla. Şimdi mi zıplıyorsun? Kaç dakika oldu? on dört olmuş. Bu turdan sonra da bırakırız arkadaşlar artık. Son bir kez daha çarp döndürürüz ve aynı Lavelent. Adamlarla dip dibe durmayacağım. Çıkın ya. Kimse gelmesin. Gelmeyin, gelme. Arkadaşlar burada e, fark eden var mı? Ben şimdi kulaklıkta oynuyorum. Adamın malı gözümün dibinde gitti. İkincisi de gitti. Lan! Lan! İnternet!
Ya başladım böyle işim ben. Kafayı yiyeceğim. Aa, iki tane gelmiş. Şunu bir döndürek. Lan bir şey oldu, başlatamadım. Şimdi başlattım. Bolt. Ya. On mücevher. Güzel. iki yüz olduk. Şu reklamını bekleyeceğiz şimdi. Ben bekleyip geliyorum. Sonunda geldim. Çok da beklemedim. Bir dakika falan oldu. Lan videoyu durdurma. Geri geldim. İnşallah biz jetonları çıkar lütfen. Hadi. Aa! Ya abi. Ya oyun benimle dalga mı geçiyorsun? Kafayı yiyeceğim. Yani neyse. Video bu kadardı. Lan neye gittim? Video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, part sekizde oynadık bugün. Ee, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Diyecek bir şey bulamıyorum. Abone olmayı unutmayın.